Evet, merhaba gençler. Şimdi size bugün MY Matematik 4'ü tanıtacağım. Kapı bu şekilde MY Matematik 4'ün. Şimdi açalım ve içindekiler kısmına bakmaya başlayalım. Burada daha çok işte analiz dediğimiz konular, limit, türev, integral konuları burada ele alınıyor. Ben yine şöyle bekleteyim. Siz durdurup detaylı bakabilirsiniz içeriğine. Devam edelim. Teşekkür ediyorum kısmı. Yine burada Ali Nesin'le sanırım yine konuşması var burada. Fonksiyonlarla başlıyor arkadaşlar. Analiz serisi MY Matematik 4 fonksiyonlarla başlıyor. Bu şekilde fonksiyon konusunu ele alıyor. İşte sağdan soldan limit, 0 bölü 0 belirsizliği tek tek bu şekilde belirsizlikleri ele alıyoruz. Dizi seri de var burada ekstradan. Dediğim gibi ben 2 sene önce aldım. Şu an içerik değişmiş olabilir. Polinomun türevi, zincir kuralı. Zaten bunlar sanırım 12. sınıflarda şu an yok. Sadece polinomun türevi var. Teğet denklemler, artan azalan fonksiyonlar, mutlak değer ekstremleri, maksimum minimum problemleri. Hepsini çok güzel bir şekilde ele almış. Zaten dediğim gibi internet sitesinde PDF'ini de indirip inceleyebilirsiniz. Benim kitap hakkındaki görüşlerim zaten diğer videolarımı izlediyseniz eğer güzel. Ben gayet severek, keyif alarak çözüyorum ben bu kitabı. Hepsinin ispatını da veriyor zaten. Daha akılda kalıcı oluyor benim için. Bu şekilde farklı yöntemler var T gibi. Bütün konu başlıklarını farklı farklı konu başlıklarıyla ele alıyor. Tek tek anlatıyor. MY Matematik 4 bu şekilde arkadaşlar. MY Matematik serilerinin hepsini inceledik. Şimdi sırada MY Geometri serileri var. Bir sonraki videolarda MY Geometri serilerini çekeceğim. Görüşmek üzere gençler.